Evet, Cüneyt Bey demiş ki çözüm sürecinde neyi çözeceklermiş? İçeriğini açıklasalar da biz de öğrensek merak ediyorum demiş. Ya gerçekten işte onlar açıklanmıyor zaten. Yani kamuoyuna bir şeyler açıklanıyor ama ayağı yere basmıyor. Hep havada kalıyor bazı şeyler. İçine dolduramıyoruz. Sürekli soru sormak, sürekli düşünmek zorunda kalıyoruz. İşte yönetenlerden o yüzden aşı konusunda da, bu çözüm süreci konusunda da, başka konular hakkında da bizi net şekilde bilgilendirmelerini istiyoruz. Daha şeffaf, daha doyurucu bilgilerle bizi bilgilendirmelerini istiyoruz. Ve Aydoğan Bey demiş ki, merak ediyorum bu iktidar hiç mi iyi bir şey yapmadı, yapmıyor. Sizi seyrediyorum ama hep eleştiri, bir de yaptığı iyi bir şey var mı? Onu yayınlasanız, başka ülkemiz yok. Kim varsa ona destek olup yükselsek, ferahlasak olmaz mı merak ediyorum demiş. Vallahi Aydoğan Bey ne güzel söylüyorsunuz. Keşke çok güzel şeyler olsa, iyi şeyler olsa ve ben hep söylüyorum ya, iyilik bulaşıcıdır. İyi şeyler yapmamız lazım. İnsanların yüreğine, kalbine, vicdanına dokunmamız lazım ama biz olanı veriyoruz size. Biz resmi çekiyoruz, siz bu fotoğrafı çekiyoruz. Buyurun siz de değerlendirebilirsiniz. İşte buraya yazabilirsiniz ama iyi şeyler varsa lütfen bize söyleyin, biz de yayınlayalım. Ya da kim ne yapıyorsa ajanslar var. Görüntülerini alıyorlar, çekiyorlar, paylaşıyorlar. E biz de bunları görüyoruz. Yayınlarız. Hiç merak etmeyin. İyi şeyler yapılırsa yayınlarız. Onda hiçbir şüpheniz lütfen olmasın. Şimdi gelelim heh, Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sıralarda bu talimatlarını çok fazla sıralamaya başladı. Sık tekrar etmeye başladı. İşte daha önce hatırlayacaksınız, son iki yıldır gönül bağı seferberliği başlatın diye talimat veriyordu. Dağ taş gezin diye daha on gün önce, on beş gün önce partililerine talimat verdi. Ve dün bir kez daha talimat verdi partililerine. Dedi ki sokağa çıkın, kapı kapı dolaşın, anlatın.
Şimdiden size özellikle söylüyorum. iki bin yirmi üç Haziran'ına kadar kapı kapı dolaşmaya, gece gündüz demeden çalışmaya var mıyız?
Halka on yedi milyon insanı sosyal yardımlaşmadan geçimini sağladığını mı anlatacaksın? Halka yüzde on beş elektrik zammı mı anlatacaksın? Neyi anlatacaksın kapı kapı gez?
Sizlerden, sandık müşahidinden mahalle temsilcisine, il başkanından milletvekiline tam kadro sahada olmanızı istiyorum.
Cumhurbaşkanı da benim gördüğüm panik. Tabanın kaymakta olduğunu görüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın parti teşkilatlarından milletvekillerine sahaya inin, kapı kapı dolaşın talimatı muhalefetin gündeminde.
Kapı kapı dolaşın diyor. Anlatın diyor. Kapı kapı dolaşıp ne anlatacaksın? on bin dolar alan siyasetçi kim? Onu anlatacaksın.
Milletimizle irtibatımızı korumamız, gönül bağımızı sürekli canlı tutmamız gerekir.
Nasıl hayat boşluk kabul etmezse, unutmayın siyaset de boşluk kabul etmez.
yirmi Ocak iki bin yirmi tarihinden beri Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde İYİ Parti'nin tüm kadroları sahada. Esnafla, vatandaşla, kadınla, gençle.
Belki kalbi kırılanlar, farklı sebeplerle teşkilattan ayağı soğuyanlar olabilir. Bize düşen gerekirse ayaklarına giderek yeniden davamıza kazandırmaktır.
Devletin bürokratlarının, eski milletvekillerinin üçer beşer maaş aldığını mı anlatacaksın?
Biz sahayı boş bırakmayacağız. Eğer biz geri durursak başkaları muhakkak gelir bu boşluğu doldurur. Siyasetteki ataletin, gevşemenin, tavsamanın maliyeti çok daha ağır olacaktır.
Panik ve erken seçim telaşı.
Cumhurbaşkanı'nın son günlerde her konuşmasında teşkilatlarına sokağa inin talimatını Davutoğlu panik olarak yorumladı. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ ise elli AK Partili vekille görüşme içinde olduklarını söyledi.
Biz elliye yakın milletvekiliyle görüşüyoruz. Bu arkadaşlarla iş yerlerimiz artmaya başladı.
Selçuk Bey'in o açıklaması doğru. Bir huzursuzluk var AK Parti'de. Bu huzursuzluk ister istemez siyasi sonuçlar doğuracak.
Evet, şimdi iki yıldır dedim ya, yani Sayın Cumhurbaşkanı sürekli talimat veriyor, sürekli partililerini uyarıyor, dağ taş gezin diyor, işte kapı kapı dolaşın diyor, gönül bağı seferberliği kurun diyor. Peki en son acaba AK Partili milletvekilleri ya da yetkilileri ne zaman böyle kapı kapı dolaştılar, gezdiler? Yani insan çok fazla hatırlamıyor. Eğer öyle olsaydı biz de haberlerimizde mutlaka verirdik. Daha çok şu anda muhalefet cephesi sokak sokak, mahalle mahalle geziyorlar. Peki nasıl gezebilirler? İnsan onu da merak ediyor. Biliyorsunuz işte kendi bakanlığına mal satan bir ticaret bakanı vardı, Ruhsar Pekcan. O vicdanları henüz daha yarala, yaralarken, onun yarası geçmemişken ayda on bin dolar rüşvet alan bir siyasetçinin ismi henüz açıklanmamışken, çiftçiye, esnafa, vatandaşa şu pandemi döneminde gerektiği kadar yardım eli uzatılmamışken, işsizler ordusuna yenileri eklenirken ve AK Partili bürokratların üç yerden, beş yerden, sekiz yerden maaş aldığı şu ortamda merak ediyorum, acaba nasıl kapı kapı dolaşacak AK Partili yetkililer? Partililerine sesleniyor ya Sayın Cumhurbaşkanı dolaşın diye. Gerçekten kul hakkı yenerken nasıl kapı kapı dolaşacaklar? O da bakalım ileride belki görürüz.